Arkadaşlar bugün Aydın Didim Akbük'teyiz. Ee, biraz sonra biz dairenin içine gireceğiz ama ben etraflıca dışını anlatmaya çalışacağım. Binanın yaşını anlatacağım, havuzunu anlatacağım, dış cephesini göstereceğim. Sonra evin içerisine girip size şey yapacağız. Yani evin e, içerisinde kullanım alanını falan göstereceğim. Buyurun bakalım hep beraber önce havuzun başına gidelim. O yukarı çıkarken söyleriz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi havuza iniyoruz yavaş yavaş. E, altı daireden oluşuyor bizim e, dairelerimiz. Yani binamız altı daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Ön tarafta ufak da olsa bir bahçesi var. Deniz manzarası harika. Gerçekten e, deniz manzarası, yani sanki evin içindeymişsin gibi hissediyorsun. Evet, gördüğünüz üzere son derece güzel büyük bir havuzu var. Havuzun hemen yan tarafında e, toprak kaymaması için istinat duvarları yapılmış. İstinat duvarların hemen üst tarafında da ışıklandırma sistemi yapılmış. Değerli arkadaşlar, kamera görüntüleriyle e, güvenliği sağlanıyor. Çok da güzel çiçeklerle yani e, süslemiş. E, havuz alanımız bu. altı daireden oluşuyor. doksan metrekare, doksan metrekare net kullanım alanı olan dairemiz İngiliz bir arkadaşımızdan satılıktır sevgili arkadaşlar. Bize rica etti, biz de geldik. Ee, bugün çekimini yapıyorum. Çarşıya, pazara, alışverişlere çok yakın konumdadır. Ee, tabii malumunuz bahar aylarına girdik ancak daha havuz temizliği falan başlayacak. Binanın dış cephesini Sinan Bey size gösterdi umarım. Yani deniz manzarası gerçekten harika, e, güzel bir yer. Şimdi yukarıya çıkacağım. Dairemize ait aynı zamanda otoparkı da mevcut. Yani arabanızdan gelirsiniz, aracınızı en uygun yerlere park yerlerimiz mevcuttur. altı daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Gerçekten kaliteli, güzel, çarşıya, pazara yakın olan bir konumda. Arabamın park ettiği yer orası park alanı. Yani gelirsiniz aracınızı oraya park ediyorsunuz. Şu yamaç kısmında gördüğünüz tamamen hazine arası. Burada yapılaşma yok. Yani hem doğayla hem denizle iç içesiniz. Karşı taraf denizi görüyorsunuz. Hemen yamacımızda da e, çam ormanı var. Oksijen anlamında gerçekten harika bir yer. Biraz sonra e, evin içerisine gireceğiz, evi tanıtacağız. Birinci kat değil, ikinci kattadır evimiz değerli arkadaşlar. Evimiz ikinci katta, ön cephe, her odasında denizi net bir şekilde görüyorsunuz. Full eşyalıdır sevgili arkadaşlar. Biraz sonra evin içerisine girip daha detaylı bilgi vereceğim değerli arkadaşlar. Hep beraber evin içine giriyoruz değerli arkadaşlar. Şu anda çelik kapımızdan içeri girdik. Gördüğünüz üzere hemen karşı tarafta bir banyomuz var. Full eşyalı değerli arkadaşlar. İngiliz'den full eşyalı, full deniz manzaralı. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız eksiksiz bir şekilde duruyor değerli arkadaşlar. Burada da bir ayakkabılık yeri dolabımız mevcut. Holumuz son derece geniş. Ben odaları tanıtmadan önce salon kısmına gireceğim. Çünkü gerçekten harika bir e, mutfak ve salonumuz var. Değerli arkadaşlar, Gördüğünüz üzere Sinan Bey şöyle etraflıca size bir göstersin. Yemek masamız, oturma grubumuz, televizyonumuz ve balkonda müthiş bir manzaramız var sevgili arkadaşlar. iki artı bir, iki banyo V C'den oluşuyor. Bir tanesi ebeveyn banyoludur değerli arkadaşlar. Akbük'teyiz ee, sevgili arkadaşlar. Hemen ön tarafta da dairemize ait, yani bu e, apartmana ait son derece güzel, geniş, ferah bir havuzumuz da mevcuttur değerli arkadaşlar. Ben manzaralı bir yer istiyorum, işte çok güzel bir yer istiyorum derseniz Akbük Boğazı ayaklar altında, hiçbir zaman kapanmıyor. Çarşıya, pazara, alışverişlere çok yakın bir bölgedeyiz. Tabii e, sineklikleri mevcuttur. E, plastik doğramaları çok güzeldir. Villamız tam eşyalı, full eşyalı bir şekilde veriliyor değerli arkadaşlar. Tablolardan tut her şey. Ben şimdi eşyaları da tek tek tanıtalım. Değerli arkadaşlar, Vestel marka bir buzdolabımız mevcut. Gördüğünüz üzere fırınımız, set üstü ocağımız, dablumanımız mevcut. Bu eşyalardan hiçbir şekilde hiçbir şey alınmayacak. Çekmeceleri son derece güzel ve kaliteli. Burada da çamaşır makinesi yerimiz mevcut. Tabi bura aslında bulaşık makinesi yeri ama arkadaşımız bunu buraya koymuş. Çelik evyemiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Klimalarımız Vestel markadır. Ee, hakikaten çok güzel bir konumda daire. Şimdi e, yatak odasına geçiyorum değerli arkadaşlar. Yatak odamızı tanıtarken ebeveyn banyoludur. Öncelikle oraya bir geçelim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere çift kişilik bir e, dolabımız, e, yatağımız. Hemen yanı başlarında da iki tane komodinimiz mevcuttur. Bir de gardırobumuz mevcuttur. Ebeveyn banyolu demiştim. Klasik banyodur. Hemen Sinan Bey banyonun etraflıca size bir göstersin. Hilton dolabı, duşakabini, her şey mevcut. Eksiksiz bir şekilde. Dairemiz altı yaşında sevgili arkadaşlar. Dairemiz altı yaşında. İngiliz'den satılıktır. Fazla kullanılmamıştır. Aynı zamanda yatak odasının içerisinde de hemen kapıyı açmaya gerek kalmadan gene balkona çıkıyorsunuz. Gene manzarası harika. Yani yatak odasının içerisinde bile manzarası var. Salondan manzarayı görüyorsun. Yatak odasından manzarayı görüyorsun. Misafir odasında da manzarayı görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Full eşyalı olmak üzere. Evet, şu anda da e, ikinci odamıza girdik değerli arkadaşlar. Her odamızda salonumuz dahil olmak üzere klimaları mevcuttur. Eşya biraz yoğundur sevgili arkadaşlar. Bu eşyaları içinde, yani fiyatın içerisinde eşyaları da vardır. Aynı zamanda dediğim gibi salonu göstermiştim. Ee, burada e, balkondan, yani misafir odasından balkona çıkarken görebiliyorsunuz manzara şeklini. Evet.
Gördüğünüz üzere yani her odasında e, deniz manzarası mevcut. Eşyası da kaliteli. İngiliz'den satılık bir daire tanıttım bugün sizlere sevgili arkadaşlar. Hemen salon kısmına tekrar geçmek istiyorum. Ee, yani e, kuruş masraf yok sevgili arkadaşlar. Ben deniz manzaralı istiyorum. İşte ben çarşıya pazara yakın olmasını istiyorum. Sessiz sakin istiyorum. Yüzme havuzlu istiyorum. Site içerisinde istiyorum derseniz tam da size göre olan bir dairemiz değerli arkadaşlar. Bu gördüğünüz dairemizin fiyatı altı yüz elli bin T L sevgili arkadaşlar. altı yüz elli bin T L full eşyalı anahtar teslimi veriyoruz. Evde leke yok, kuruş masraf yok. Dolayısıyla e, elimden geldikçe güzel yerler tanıtmaya çalışıyorum. Siz e, Miraç Emlak olarak bizi takip edin, abone olmayı unutmayın. Değerli dostlar, her gün size Didim'i, Akbük'ü, Didim'deki on altı tane mahalleyi evinize kadar taşıyacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.